Yine Muğla Milas Kıyı Kışlacık Zeytinlikkuyu mevkiindeyiz arkadaşlar. Size bu evi tanıtmaya çalışacağım. Fiyatı 18 milyon 500 bin TL. 18 milyon 500 bin TL. Arsası 460 metrekaredir. Net kullanım alanın balkonlar hariç 145 metrekaredir. 145 metrekaredir. Denize kuş uçuşu kanaatimce 300-350 metrekaredir. Önündeki havuz bu arkadaşlar. Sonsuzluk havuzunu da başta ön plana çıkarmaya çalıştık. Bu sıfır sayılır. Daha yeni yapıldı ama arkadaşımın evi, annemiz, onun annesi benim de annem evde oturuyor arkadaşlar. Ondan sonra sıfır olarak düşünebilirsiniz. Muğla Milas Kıyı Kışlacık'ta denize 300-350 metre yakınlıkta söz konusu tek başına müstakil bu evimiz. Zemin katta salon, ayrı mutfak. Pardon, açık mutfak var. Üst katta da 3 odası var. 3 odanın 3'ü de ebeveyn banyolu. Klimalar hepsi takılı. Alacak olursanız klimaları sökecek halimiz yok. Demirbaşlar kalır. Mobilyalarda konuşulur. Şimdi buradan böyle başladık. Aşağıda demin bir videoda daha söyledim. Çok güzel bir plajı var. Oraya da bizim buradaki yerel halk Maldivler diyor. Maldivler ki Maldivler'den daha güzel. Maldivlerin ismi var. Ve arkadaşlar havuzumuz bu. Havuz başında bu ağaçlar, bu ağaçların işte dış cephe, yani dış cephe uyumlu dik ağacı mı derler ne derlerse suya dayanıklı, neme dayanıklı dış mekanlar için bu ağaçlar kullanılmış. Şimdi bu ön tarafı betimledik. Havuz başında güzel bir manzarası var arkadaşlar. Şu anda güzel bir manzarası var. İleride bu manzara böyle güzel baki kalır mı? Önüne orada ev yapılacak. Onu da söyleyeyim şimdi, sonra başımıza iş açmayalım. Ama yukarıda manzara kesilmez. Denize yakın. Bunu söyledik. 18 milyon 500'den gelin yerinde görün, ölçün, biçin, öyle karar verelim. Arkadaşlar burası da salon ile mutfağın önünde güzel bir yer terası. Yer terasımız da bu. Burada böyle tadından doyum almaz. Bir parantez daha açayım. Bu manzara, şuradaki manzara kapanmaz. Önüne her ne kadar bir arsa var ise de yapılıp yapılmayacağını bilmiyorum, meçhul. Ama bu manzara o deniz yatakları doğrultusunda o yöne kapanmaz. Deniz manzarası benim bulunduğum yerde kapanmaz. Onu da söyledim. Dış cephede kaplamalar yapılmış. Bu özel malzemeler mi desek, granit gibi mi desek, granite benziyor arkadaşlar. Dış cephede kaplamalar yapılmış. Kameralar da var. Şimdi yol aldık. Geldik. Burada neler var? Marketler. Aşağıda bir şok var. İleride Migros var. Bir tane böyle Avrupa'da otobanlarda restoranlar olur yani. Ben giderim bazen orada. Tam şehirden kopuyorsun. Çok lüks restoranlar, kahve yerleri var. Onu andıran bir restoran da orada var.
Sahilde zaten çok öyle şaşalı, garip tipler yok orada. Sessiz, sakin, eğitimli, kitap okuyan insanların olduğu bir alan. Orada da büfeler vesaire var. Onu da söyledik. Arkadaşlar eczane var biraz ileride. Sağlık ocağı var mı? Onu valla bilmiyorum. Arkadaşlar bu da binanın arka cephesi. Bahçe de fena değil. 18 milyon 500. Burada arsalarımız da var. Evler de var. Didim, Kuşadası. Buraya da böyle bu alanlarda böyle tımar yapmaya çalıştık. İlginiz var ise yallah bismillah gelin. En son ne olur? Gaybı da Allah bilir. O yüzden arkadaşlar dört tarafı gösterme çabasındayız. Can böyle buraya kadar gidelim. Sonra tekrar geri gidelim diğer cepheden. Aha bura çok güzel buradan. Arkadaşlar bakın bu alanda da çekme mesafesi olacağından dolayı manzara yine kapanmaz. Ama şimdi evet arkadaşlar bu ev çok iyi. Gelin alın. Sonra bir şey çıkacak. Sen böyle demedin mi? Dedim. O zaman doğru diyeyim. Ve arkadaşlar şimdi ne yaptık ne yaptık? Yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız. Şimdi eve gireceğiz. Evet, eğer ilginiz var ise bizi arayın. Bizim burada muhataplarımız var, çalışma arkadaşlarımız var. Kuşadası'nda var, Didim'de var. Ve valla biz de ekmeğimizi, heybemizi sırtımıza alacağız. Yok, ekmeğimizi heybemize koyuyoruz. Dağ taş rızkımızın peşindeyiz. Merhaba ev, iyi günler ev. Evet, yerdeki taşlar güzel, kalorifer peteklerinin boruları döşeli. Buralarda doğalgaz yok. Buralarda kanalizasyon da yok. Yani çünkü iyi bir yer. Çoğu alan sit alanı olduğu için buralarda yoğun yapılaşma, İstanbul, Trump nedir rezidansları yok burada. Buradaki evlerin kat adeti de böyle. Salonumuz bu. Yerdeki taşları gösterdik. Spotlar, klimalar hepsi takılı. Aha, salonu gösterdikten sonra denize doğru bir gidelim. Bir selamsal sabah olsun, bir selamsal günün dolsun. Bu da salon. Salon, salon demek var da salon. Bu da salon. Evet, böyle şevkle salon diyorum. Burada oturma alanı. Ne gönülde keder ne de dert olsun. Evlerin en güzeli sizin olsun. Bilal abi sana da selam canım abi. Bir iki söz daha söyle de YouTube'da söyleyeyim. Kopya çekeyim. Ve arkadaşlar aha burası da nedir? Salonumuz. Şimdi adam Bilal abi bana dedi bizim bir gözlemci heyeti Avrupa'ya gidiyor. Mehmet Akif de varmış içinde rahmetli. Ondan sonra diyor bu Avrupalılar nasıl? Diyor ki işleri Türkçe gibi güzel, dinleri işimiz gibi güzel. O yüzden ben de işimi iyi yapmak istiyorum. Yani ve arkadaşlar burası servis masası. Mutfakta pişirdiklerimizi oraya servis edelim. Ha mutfakta böyle başlıyor. Ocak, dablumbaz, işte penceresi var, mikrodalga, buzdolabı, mutfak boğum. Evet dedi Bilal abi bana dedi.
Bir gözlemci heyetimiz Avrupa'ya gidiyor. İçinde Mehmet Akif de varmış. Mehmet Akif'e derler bu Avrupalılar nasıl? Diyor ki işleri yani yaptığı işler dilimiz, Türkçemiz gibi güzel. Ama dinleri de işimiz güzel. Mehmet Akif de bizim işimizi demek ki demiş. Biz çok iyi yapmıyoruz. O yüzden biz de iyi yapmaya çalışıyoruz. Ve merdivenden çıktık arkadaşlar. Bu merdivenler ahşaptır. Ahşaptır. Böyle ahşap renkli değil de ama boyamışlar. Orijinali ahşap arkadaşlar. Yukarı çıktık. Burada da 3 odamız var. 3 odamız var. 3 tane odamız var. Yani biz de ev, dün bir yerde biz ev çektik. Ya fiyatları baktım bize çok uçuk geldi. Biz çektik. Enerjimiz de düştü. Bazı fiyatları yüksek söylüyor. Kırmıyoruz, çekiyoruz. Valla biz YouTube'a attık tekrar vazgeçtik. Ve arkadaşlar birinci odamız bu. Odanın içindeki banyoyu da göstersek mi bilmem, çağlasa mı çağlamasa mı bilmem, söylesem mi söylemesem mi söyle. Evet, bu da odanın içindeki banyo, duşakabin, Hilton dolap. 18 milyon 500, arsası 476 metrekare. Muğla, Milas, Kıyı Kışlacık, Zeytinli Kuyu. Zeytinli Kuyu. Zeytinli Kuyu'ya selam olsun. Allah sinek diye çarpacaktım. Renk körlüğüm başladı. Ne başladı? Ve aha bu balkonlara da bakalım. Benden selam söyle Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Yaslan da görelim. Ve muhterem arkadaşlar, balkonlar da böyle. Ne gönülde keder ne de dert olsun. Fani dünyanın derdi bitmez. Türküler ne güzel. Sivas'a selam. Birinci odayı gösterdik. Sen Sivas'ı seyret yar. Ben de seni, ben de dünyayı. Evet, şimdi geldik. İkinci odayı göstereceğiz. Sonra da bir tane köyde bizde bir arsa var. 400 metre mi ne köyde. Orayı da çekeceğiz. Orası da 1900 diyorlar. 1 milyon 900 bin TL. Burası da ikinci oda. Yine içinde banyosu var. İstersen banyoyu göster sonra gel. Evet, 18 milyon 500 bin TL. Yerinde görün, edin, ölçün, biçin. Ondan sonra hoşunuza giderse dersiniz kardeşim ben bu evi alırım. Gitmezse de siz evinize, biz evimize. Ondan sonra evler bitmez. Şimdi Can orayı da gösterdi. Bu balkonu göstermiştik zaten. Orayı da göstermiştik. Bu da etti bizim ikinci odamız. İkinci oda da bu. Bunun içindeki banyoyu Can Bey sen gösterdin. Üçüncü odaya yol aldık geldik. Üçüncü oda da bu. La benim yine yoruldum ben ya. Bu dünya hiç değmiyor bu kadar yorulma ama vallahi ekmek parası. Vallahi kardeşim yani ne yapalım yani. Bu da etti bizim üçüncü odamız. İçindeki banyoyu da göstereceğiz. Peygamber Efendimiz bir gün sahabelerle bir yere seyahat ediyor. Gidiyor, bakıyor ki Bakıyorlar ki bir adam böyle durmuş, böyle durmuş. Hiçbir şey yapmıyor. Selam vermiyor. Dönünce sahabelerle bakıyor adam bir değnek almış toprakla oynuyor. Bu defa veriyor. Bu defa sahabeler Peygamber Efendimiz'e diyor gözümüzün nuru. Sen biz giderken bu adama selam vermedin. Dönünce niye verdin? Diyor çünkü bir uğraşma yapıyor. Kafasında çoluk çocuğun rızkı için belki kafasında bir şey geçiyor. Tembeli sevmem demiş. O yüzden biz de tembellik yapmıyoruz. Çalışıyoruz, çalışıyoruz. Kahvede yani boş durmak, tek bir yerde tek başına durmak da doğru değil. Yani çünkü değişik haller, değişik halüsinasyonlar, değişik kötü tasarılar insan edinebilir. O vesileyle biz de çalışıyoruz. Tek kalmak bile doğru değil. Yani fıkıh, alimler, felsefeciler, bilim adamları tek kalmayın der. Tek başına böyle bir yerde kalmayın der. Yani biz çalışmasak ne yapacağız? Kal. Kahvede oynuyorsun, yok taş çaldın, yok iskartayı adamın kafasına vur. Yok sigara iç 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 sonra hadi. O yüzden çalışıyoruz. Aha, ilginizi çekerse ev iyi ya da değil. Durum bu. <laughs> Valla biz de size tanıttık. Hoşça kalın, iyi günler.